Bilim dünyası insanlık tarihinde bir ilke imza atarak sperm ve yumurta olmadan insan embriyosu geliştirmeyi başardı. Daha önce fareler üzerine yapılan bu çalışma nihayetinde insanlar üzerinde de gerçekleşmiş oldu. Son yıllarda tıp alanında büyük başarılara imza atan bilim insanları yapay organların yanı sıra sperm ve yumurta olmadan kök hücreyle yapılan embriyolar üretmişti. Bu gelişme insanlık tarihinde yeni bir çağ başlatabileceği yönünde değerlendirilirken birçok etik tartışmayı da beraberinde getirmişti. Üstelik sadece farelerde başarıya ulaşmışken şimdi ise bu ilerlemenin insanlara taşındığını söylüyoruz. Yani insanoğlu artık kendi nüfusunu da kontrol edebilecek. Bu fotoğraf geçtiğimiz aylarda oluşturulan bir yapay insan rahmi tesisi konseptine ait. Adeta bir bilim kurgu filmi karesini anımsatan bu görüntü her ne kadar şimdilik bir konseptten ibaret olsa da artık uzak bir ihtimal değil. Zira artık hücreleri yeniden programlayarak insan embriyosu benzeri modeller oluşturabiliriz. Boston'da düzenlenen Uluslararası Kök Hücre Araştırmaları Topluluğu'nun konferansında açıklanan bazı detaylarda embriyonun vücudun en temel yapı taşlarının oluşmaya başladığı gastrulasyon aşamasına kadar yetiştiği kaydedildi. Bu aşamada embriyo henüz atan bir kalbe veya beyne sahip olmuyor. Fakat yumurta ve sperm hücrelerinin oluşmasına ayak olan ilkel hücrelerin varlığı görüldü. Araştırmanın diğer bir çarpıcı yanı ise bilimin hukuktan dahi hızlı ilerlemesi. Bu ne demek oluyor? Yasa düzenleyiciler ve regülatörler yapay insan embriyolarını tam anlamıyla yasaklamadan veya izin vermeden önce bilim dünyası tamamen yapay insan embriyosu oluşturmayı başardı. Yapay insan embriyoları için hiçbir düzenleme olmasa da laboratuvar ortamında yetiştirilen doğal embriyolar için bazı düzenlemeler var. Bunlardan en önemlisi bir doğal embriyonun sadece on dört gün boyunca laboratuvar ortamında yetiştirilebileceği. Ancak şunu da ekleyelim. Bu embriyo hiçbir çiftleşme olayı yaşanmadan, yumurta veya sperm hücresi dahi kullanılmadan sadece insan kök hücreleri aracılığıyla gelişti. Embriyonun hangi aşamaya kadar gelişebileceğini ise artık tüm dünya ile beraber biz de takip edeceğiz.